Hazreti Mevlana insanla hayvanın arasını ayıran şey edeptir diyor. Sirri Es-Sakati Hazretleri edep aklın diyor tercümanıdır. Hazreti Ali diyor ki yetim anasız babasız kalan adam değildir. Asıl yetim olan ilimsiz ve edepsiz kalan adamdır. Garip Yemen'de Şam'da aç susuz kalan adam değildir. Asıl garip olan kabirde aç susuz kalan adamdır diyor Hazreti Ali'ye. Sadi Şirazi diyor Hazreti Lokman Aleyhisselam edebi kimden öğrendin dediğinde dedi ki ben edepsizden öğrendim dedi.
Hay ya Rabbi.
Edepsizlerin neleri hoşuma gitmiyorsa onları yapmamakla diyor edebi öğrenmiş oldum yani. Edep ve haya konusunda bizim bir örneğimiz var değil mi? Hazreti Resulullah Aleyhisselam bizim tek mihenk taşımız. Yani insanoğlu kendisine Peygamber Aleyhisselam'ı önder edindiği zaman mevzu bitmiştir yani. Allah Azze ve Celle lekad kâne lekum fi Resulillahi usvetun hasene diyor değil mi? Andolsun ki Allah'ın Resûlünde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'a çokça zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Kimin için örnek var? Allah'a ve ahiret gününe kavuşmak isteyenlere. Kimden de örneğimizi alacağız? Kainatın efendisi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan örneğimizi alacağız ki hayatımız istikamet üzere olsun yani. Ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Resulüm de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve suçlarınızı bağışlasın. Allah Azze ve Celle diyor ki dünya hayatında çok örnekler olacak sizin hayatınızda. Eğer sizin örneğiniz Allah Resulü Aleyhisselam olursa yarın mahşer gününde yanımda çok büyük kıymetiniz olur diyor Allah Azze ve Celle yani. Peygamber Aleyhisselam kendisi için ne diyor? Ben güzel ahlakı tamamlamak için geldim diyor yani. Soruyorlar ya Resulallah seni ihtiyarlatan şey ne diyor? Hud, Mürselat ve Vakıa suresi diyor beni ihtiyarlattı. Festakim kema ümirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol yani. Müslümanın reçetesi bu olacak yani. Hazreti Ayşe annemize soruyorlar Resulullah Aleyhisselam'ın ahlakı. Ayşe annemiz ne diyor? Siz Kur'an okumaz mısınız diyor. Onun ahlakı Kur'an'dır diyor yani. Sonra Mü'minun suresinin 10 ayetini okuyor değil mi? 10 ayeti müminleri tarif ediyor yani. 10 ayet. Kad eflehal müminune diye başlıyor. Müminler kesinlikle kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarında derin saygı içindedirler. Onlar ki faydasız işlerden ve boş sözlerden yüz çevirirler. Zekatı verirler, iffetlerini korurlar. Sadece eşleriyle ve ellerinin altında olanlarla yetinirler. Bunlardan dolayı da kınanacak değillerdir. Ama her kim bunun ötesine geçmek isterse işte haddi aşanlar onlardır. Yine o müminler emanete ve ahitlerine sadakat gösterirler. Namazlarını titizlikle eda ederler. İşte varis olacaklar bunlardır diyor ayet-i kerimede.
Allah bizi bu özelliklere sahip etsin inşallah. Mümin innellezine amenu ve amilu salihat, inanacak ve inandığını en güzel şekilde yaşayan adam olacak ki yevme la yenfe'u malun ve la benun diyor Allah Azze ve Celle, o gün ne mal fayda verecek ne de evlat. Ancak insanoğlu salim bir kalple Allah huzuruna geldiyse temiz bir kalple işte onun faydasını ahirette görecek yani. Ahirette bize fizikten, kimyadan, arkeolojiden, sosyolojiden sorulmayacak değil mi? Kur'an'ı okumak, anlamak, hayatına tatbik etmekle ilgili suallerle karşı karşıya geleceğiz yani. Allah bizi gaflet içinde olanlardan etmesin yani. Peygamber Aleyhisselam Muaz bin Cebel'i Yemen'e vali olarak gönderdiğinde ey Muaz diyor, insanlara karşı güzel ahlaklı ol yani. Kıyamet günü mümin kulun terazisinde güzel ahlaktan daha ağır bir şey bulunmaz. Allah çirkin hareket yapan, çirkin söz söyleyen kimselerden diyor nefret eder Allah Resulü Aleyhisselam. Peygamber Aleyhisselam diyor ki üç zümre vardır ki kıyamet günü Allah Azze ve Celle onlarla konuşmayacak, onlara rahmet nazarıyla bakmayacak, kendilerini temize çıkarmayacak, onlar için elem verici bir azap vardır diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Birincisi verdiğini başa kalkan kişiler, malını yalan yeminle satan kimseler, üçüncüsü de diyor elbiselerini uzatıp kibirli kibirli gezen adamlar diyor Allah Resulü Aleyhisselam. İnne Allahe la yuhibbu men kâne muhtalen fehura. Allah kendini beğenen ve daima böbürlenen kimseleri sevmez diyor yani. Yüksekliği istedik diyor. Hazreti Ali radıyallahu anh onu alçak gönüllülükte bulduk diyor. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen ne yeri delebilir ne de boyunca dağlara ulaşabilirsin. Gururlanıp insanlardan yüz çevirme. Yeryüzünde kasılarak yürüme. Çünkü Allah büyüklük taslayan ve övünenleri sevmez. Yürüyüşünde mutadil ol. Sesini alçalt. Seslerin en çirkini şüphesiz ki eşeklerin sesidir diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede.